Uçuş görevlisi tam rahibin önünden geçmişti ki, peşinden kanlı bir çift ayak izi belirdi yerde. Rahip anında şok oldu. Ellerini birleştirip sessizce dua etmeye başladı, sağ salim kalabilmek için. Ama görevli tuvalete dönüp ayak tabanlarını kontrol ettiğinde hiçbir iz yoktu. Tam o sırada çocuk tuvalete girerken arkasından bembeyaz küçük bir el uzandı. Aynı anda kabinde kel bir adam yavaşça ayağa kalktı. Gözleri boğa gözlerinden bile büyüktü ve durmadan "Videoyu beğenmeyi unutmayın" diyordu. Birkaç hostes yanına yaklaşıp yardım isteyip istemediğini sordu. Ama bir anda adamın gözleri bembeyaz oldu. Yüzünde çatlaklar oluştu. Başı kendi etrafında birkaç tur döndü. Nefesi kesildi ve yere yığıldı. Bunu gören birçok yolcu dona kaldı. Korkudan ne yapacağını şaşırdı. Ama bir saniye sonra kel kafa mucizevi bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi kendi kendine koltuğuna geri döndü. Bazı yolcular adamın hasta olduğunu düşündü. Oysa bilmedikleri şey, bindikleri uçağın yıllar önce düşmüş bir uçak olduğuydu, dışı pas tutmuştu. Daha kötüsü, kaptanın gözleri çok kinli bir hayalet tarafından bağlanmıştı. Hemen ardından kabindeki herkes garip bir değişime uğradı. Birçok yolcu vahşice kasılmaya başladı, yerde zor yoga pozları bile verdi. Bir dakika içinde yolcular yere yığılıp bayıldı. Ardından kabinde çok sayıda hayalet belirdi.